İşte Analiz programı olarak Kayseri'de Kutlubey Kargo Lojistik'e konuk olduk ve yanımızda İbrahim Bey var. İbrahim Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, 1988 doğumluyum. Kayseri'de ikamet ediyorum. Aslen Yozgat Çayıralanlıyım.
Firmanızın kuruluş hikayesini anlatır mısınız?
Şirketimiz biz sektörün içerisinde sektöre hakim iki ortak olarak başladık. Daha önce birkaç yerde çalıştık ve bu işi özümseyerek yaptığımızdan dolayı kendi işimizi kurma kararı verdik ve insanlara faydalı olabilmek adına bu iş yerini kurmuş olduk.
Vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir?
İstanbul, İzmir, Eskişehir, Manisa, Antalya şubelerinden kargolarımızı Kayseri'ye getiriyoruz ve Kayseri içerisinde civar illere dağıtım yapmaktayız. Kargo hizmeti veriyoruz.
Hangi bölgelerde hizmet veriyorsunuz?
Hizmet verdiğimiz bölgeler İstanbul Anadolu yakası, İstanbul Avrupa yakası, İzmir, Eskişehir, Manisa ve Antalya bölgelerinde hizmet vermekteyiz. Yanı sıra Konya'da araçlarımız, Ankara'da araçlarımız gezmektedir. Buralardan da Kayseri sanayimizin malzemelerini taşımaktayız.
Sektörünüzle alakalı neler söylemek istersiniz?
Öncelikle şöyle söyleyeyim, bu pandemi sürecinde, özellikle pandemi sürecinde kargoların ve lojistiğin ne kadar ehemmiyetli bir şey olduğu daha da ön plana çıkmış durumda. Biz de buradan yola çıkarak daha ne kadar kaliteli hizmet verebiliriz? Müşterilerimize depolama hizmeti verebiliriz. Parsiyel yüklerine yardımcı olabiliriz. Bu tarz şeyleri geliştirmek için çalışmaktayız şu anda. Bunun da ileriye dönük daha önem taşıdığının farkında olduğumuz için ne kadar geliştirebiliriz onun çabasındayız açıkçası söylemek gerekirse.
Kalite politikanızı anlatır mısınız?
Şimdi şöyle sloganımız, önce hizmet. Biz ilk önceliğimizi önce hizmet olarak belirlemiş durumdayız. Müşterimizin İstanbul, İzmir ve diğer şubelerimizdeki malzemelerini bir an evvel Kayseri'ye getirmek ve bir an evvel dağıtımını Kayseri içi ve Kayseri'nin civar illeri, civar ilçeleri bunları taşımak, hızlandırmak, daha kaliteli hizmet verebilmek adına elimizden ne gelirse daha neler yapabiliriz bunun çabasındayız açıkçası. Önce hizmet diyoruz. Birinci önceliğimiz budur.
Kaç kişilik ekiple hizmet veriyorsunuz?
Ekibimiz şu anda aşağı yukarı 10 kişiyle çalışıyoruz. Dağıtım için şu an için yeterli durumda. Müşterimizin malı, malzemeleri, kargoları aksamıyor. İleriye dönük tabii ki aksama durumunda ilave elemanlarımız, ilave çalışanlarımız olacaktır. Sadece 10 çalışan dediğimiz bize ait çalışanlarımız, dışarıdan çalışanlarımız da var aynı zamanda. Bu firmaya taşeron olarak çalışan arkadaşlarımız mevcut. Onları da hesapladığımızda aşağı yukarı bir 30-40 kişilik çalışanımız var.
İleriye yönelik hedefleriniz nelerdir?
Müşterilerimize barkodlu sistem, onun yanı sıra depolama ağımızı geliştirmek istiyoruz. İleriye dönük daha büyük, daha gelişmiş, daha teknolojik bir tesiste hizmet vermek isteriz. Müşterimiz memnun olsun isteriz. Başka bir çabamız yok.
Araç kapasitenizi anlatır mısınız?
Biz şu anda Kayseri'de 10'a yakın araçla ve civar illerde 10'a yakın araçla hizmet vermekteyiz. Aynı zamanda büyük ağır vasıta araçlarımız tırlarla hizmet vermekteyiz. Onda da dışarıdan çalıştırdığımız birçok aracımız var. Aşağı yukarı 30'a yakın araçla çalışıyoruz. Dediğim gibi bu lokasyonlarımızı size söylemiştim zaten. İzmir'deki şubemizin de zaten bu konuda çalışmaları var. İstanbul'daki şubemizin çalışmaları var. Onların da kendi bir araç portföyü olduğu için aşağı yukarı 50-60 tane araca yakın bir portföyümüz mevcut.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Öncelikle sağlıkla kalmalarını temenni ediyoruz şirketimiz olarak. Daha sonrasında hayırlı ve bol kazançlar diliyoruz. Hayat kalitelerinin artmasını temenni ediyoruz. Bizden memnun olmalarını istiyoruz. Bunun haricinde başka bir şey söyleyemem. Sağlıkla kalsınlar istiyorum.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.